Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir tasarım yaptım. Mosları budadım. Mosu buna sardım. Burada da bayağı bir mosumuz var. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi budama. Hani şuradaki taşı da çıkardım. Bayağı bir şey olmuş, kirlenmiş. Bunları Hindistan cevizine saracağım. 3 tane karidesim var. Onları da akvaryuma alacağım. Şöyle göstereyim size moslarımı da. Formları yerinde, bayağı maşallahları var. Bunları tele saracağım. Bir hafta 10 gün beklesinler telde. Şuraya bir kaya bağladım. İşte şöyle bakın, gördüğünüz gibi. Mosu sardım tekrar buna. Şimdi akvaryumların bayağı uzun zamandır da yoktum. Akvaryumlarım da bayağı kirlenmiş. Onlar temizlenecek. Büyük bir ihtimal yarın temizleyeceğim onları da. Video çekerim tekrar. Dediğim gibi bunları da tele saracağım. Ondan sonra telden çıkardıktan sonra Hindistan cevizi kabuğuna saracağım. Karidesim var 3 tane. Bir 3-4 tane daha alırım karides. Maşallahları var bunların da, formları yerinde. Moslarımın. Hindistan cevizine sararken onun da videosunu çekeceğim. Şimdi akvaryumlarımıza bakalım. Dediğim gibi çok kötü durumdalar. Onları da temizleyeceğim. Burada ben videoyu bir durdurayım. Akvaryumlarımın yanına gideyim. Bir göstereyim size. Bakın. Şöyle göstereyim size. Suları eksilmiş. Dediğim gibi uzun zamandır yoktum. Şöyle maşallah diyeyim, balıklarımın da maşallahları var. Şöyle göstereyim. Bunlar da tekrar temizlenecek. 26 derecede, onu da göstereyim. Şurada bir ufak akvaryumum var. Şunu da göstereyim böyle. Bu da içinde Christmas moss var işte. Şöyle arkada şeylerim var. Bakın altta da iki çeşit kumum var. Bunu karides akvaryumu yapacağım. Karides koyacağım içine bunun. İşte karidesim var 3 tane. Onları da size göstereceğim şimdi. Diğer akvaryuma geçelim. Bakın gördüğünüz gibi suları hep eksilmiş. Şöyle göstereyim. Hepsinin suları eksilmiş. Yani elbette olmazsa olmazımız Artemia burada dönüyor. Bayağıdır. Bakın burada karideslerim var. Şöyle göstereyim size. 3 tane.
Burada yavrularım var. Bu da temizlenecek. Bunların hepsi temizlenecek. Dediğim gibi uzun zamandır bakımı yapamıyorduk. Hani yoktum, o yüzden bakımı da olmuyordu. Şöyle bunu da göstereyim size. Bunun içinde de yavrular var. Hem de bayağı bir var. Hani rafyanın içinde gözükmüyor ama ben sabah bir 10-15 tane, bakın şurada var, şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz yavruları? Bakın şurada var bir tane. Bunların hepsini toplayacağım. Şöyle bakayım. Bakın şurada var. Gördüğünüz gibi. Akvaryumun durumlarını görüyorsunuz. Hepsi leş gibi. Temizleyeceğim. Bu akvaryumu ikiye bölmeyi düşünüyorum. Hani elimde bir parça cam var. Bunu ikiye böleceğim. Veyahut da bunu hani ikisinden birini ikiye böleceğim. Onun da videosunu çekerim. Şöyle göstereyim bakın. Hani içinde yavrular da var. Bayağı ufak yavrular da var içinde. Bunların bu akvaryumu ikiye bölmem lazım. Çünkü dişi erkek ayıracağım. Gördüğünüz gibi formları gayet yerinde. Belki 15 gündür falan 20 gündür yoktum. O haldeyken bile gayet sağlıklılar. Maşallah demeyi unutmayın. Şöyle göstereyim. Bunları yarın hepsini temizleyeceğim. Hepsini derken bu zaten suları bayağı inmiş. Dip çekimi yapıp tekrardan su doldururum üstüne. Şöyle göstereyim şu balıklarımın formlarını. Balığım hamile. Balığım benim favorim. Maşallah var. Bayağı yavru aldım ondan. İşte buradaki yavrular toplanacak, yavruluğa alınacak. Buradaki yavruluktaki karidesleri alacağım diğer akvaryuma. Onun suyu bayağı dinlenmiş durumda zaten. Şöyle bakın. Çöpçüm burada vallahi maşallah var onun da. Gösteriyorum size böyle. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Suları bayağı eksilmiş durumda. Dediğim gibi ben bir 15-20 gündür ilgilenemediğim için durum vaziyet bu. Burada var iki tane. Dişim buraya bir tane erkek atacağım.
Bunlardan yavru alamadım da aldım ama şuradakiler 5-6 tane yavru aldım. Onların da gelişimi tam hani dediğim gibi hani bakamadığım için 15-20 gündür gelişimleri tam düzene girmedi. Diğer dişim de o tarafta. Bunun içinde yavru yok. Su değişimi yapacağım için şimdi yumurta kaynatacağım. Yumurta sarısı vereceğim bunların hepsine. Yesinler. Bu sular komple değişecek. Hani komple derken dip çekimi yapılıp öyle değişecek. Şöyle bir aparatım var. Hani dip çekimini bununla yapıyorum. Şu etrafına elyaf koyuyorum. Yukarıdan havayı verip dip çekimini yapıyorum. Ondan sonra su değişimini yapıyorum. Hani gayet de başarılı bir arkadaş bu. Seviyorum bunu. Hem su değişimi yaparken de hani dip çekimi yaparken de su eksilmiyor. Sonradan suyunu eksiltip dolduruyorum. Hani diğer türlü pompayla yaptığım zaman tam randıman alamıyorum. O yüzden bu gayet başarılı. Hani size de tavsiye ederim böyle bir şey. Şöyle son olarak da balıklarımı göstereyim. İşte dediğim gibi bu akvaryumu ikiye böleceğim. Burada bayağı erkek var. Hani bu da suyun sıcaklığından soğukluğundan kaynaklı bir şey. Buradaki dişileri alacağım ikiye böldüğüm zaman. Zaten buradan bayağı bir eksiltme yapacağım. Şöyle göstereyim size. Şimdi yumurta kaynatacağım. Bu arkadaşlara yumurta sarısı vereceğim. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.